Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili Zehra T V izleyicileri, Zehra T V'nin İstanbul stüdyolarından hepinize merhabalar. Kılavuz programında ben Hüseyin Ünverdi ve stüdyo konuğum Seyyid Ali Hüday dedemle beraber huzurlarınızdayız. Dedem hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sizi gördük, daha iyi olduk. Sizler nasılsınız inşallah?
Bizler de bir mukabele iyiyiz. Sevgili dedem, geçmiş bölümde yani sekiz bölüm geçirdik.
Teşekkür ediyorum.
Bu dokuzuncu bölümümüz.
Evet.
Kayyum isminden bahsetmiştik en son hatırladığım kadarıyla.
Evet. Hay ve kayyumu.
Her zaman ayakta olan ve varlıkları koruması anlamına gelir.
Evet.
Kayyumu bu manada söylemiştiniz.
Eyvallah.
Aziz olmasından bahsedecektik.
Bahsedeceğiz. Evet.
E, konumuz oydu. Buyurun isterseniz.
Eyvallah. Biliyorsunuz yine bir hatırlatma yapalım. Şeyh Saduk bu eserde Ehl-i Beyt Mektebi izcilerinin inançlarını açıklıyor.
Hı hı. Evet.
Bizim inancımız budur. Biz buna inanıyoruz şeklinde e, bilgiler veriyor. Bunu Horasan'a yaptığı o dönemde, Horasan toprakları ki geniş topraklar o zaman sadece İran bölgesi değil, Horasan bölgesine yaptığı seferlerden birinde Şeyh Saduk'tan talep ediliyor. Amme alimlerinden, Ehl-i Sünnet alimleri talep ediyorlar. Diyorlar ki Ehl-i Beyt Mektebi yolunun inançlarını bize kısaca beyan ediniz.
Hı hı.
Neye inanırsınız? İtikat ölçüleriniz nelerdir? Dolayısıyla Şeyh Saduk bundan bin yıl önce takriben, belki daha fazla bu eseri, bu kitapçığı aslında önümde gördüğünüz kalın bir eser olsa da bu kitapçığı kaleme alıyor ve muhtasar olarak, kısa olarak, kısa öz şekilde Ehl-i Beyt Mektebi yolunun inançlarını, inanç esaslarını, temel inanç esaslarını beyan ediyor.
Evet.
Ve şu anda elimizde de bizim bunun şerhi var. Bu eserin bizim elimizde şu anda şerhi var.
Hı hı.
Delilleriyle birlikte şu an önümüzde, çok şükür ulemamız da bu konuda çaba göstermişler. Delilleriyle birlikte bu mucez kısa eserin bütün delilleri ve tafsilatı elimizde bulunmaktadır.
Evet.
Evet, biz Allah'a dedik ki biz Allah'ın aziz olduğuna inanıyoruz. Diğer bütün bu zikrettiklerimizle beraber tevhid dairesi içerisindeyiz henüz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Allah Azze ve Celle'nin aziz olduğuna inanıyoruz. İzzet sahibi olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Ne demek bu? İnşallah bununla alakalı. Tabi bu aziz ifadesi Allah ile alakalı Bakara suresinin iki yüz yirminci ayetinde geçiyor.
Hı hı.
Peygamber-i Ekrem Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz ismini söylediği hadislerde aziz ismini zikrediyor. Allah'ın isimlerindendir diye.
Hı hı.
İmam Cafer-i Sadık aynı zamanda fehuvel aziz diyor. Allah azizdir diyor. Ee, ve yine aynı şekilde başka hadislerimiz var. Şeyh Saduk'un bu aziz ifadesiyle alakalı bir açıklamasına gelelim.
Hı hı.
Kâle Saduk rahmetullahi aleyh. Şeyh Saduk diyor ki El azizu ma'nahu ennehu la yu'cizuhu şey'un. Aziz o manaya gelmektedir.
Aziz şu manaya gelmektedir. Aziz, hiç kimsenin kendisini aciz bırakamadığı kimsedir. Allah'a aziz derken bunu kastediyoruz. وَلَا يَمْتَنِعُ عَلَيْهِ شَيْءٌ أَرَادَهُ. Allah'ın irade ettiği bir şey hususunda mahlukattan hiçbirisi onun iradesinin önüne geçemez.
Hmm.
İradesinden imtina edemez. Allah bir şey diledi mi o muhakkak cari olur.
Hı hı.
Hiçbir varlık onun önüne geçemez, ona mani olamaz. Ondan imtina edemez.
Hmm.
Dikkat buyurunuz. <clears throat> Evet. فَهُوَ قَاهِرٌ لِلْاَشْيَاء. O eşyaya nüfuz edendir, kahirdir. Allah'ın Kahhar isminin de bir manasını burada anlamış olduk.
Hı hı. Hmm.
Kahir eşyaya nüfuz eden demektir.
Hmm.
Kahretmek ifadesi var ya bizim lügatimizde de gelmiş o.
Evet. Aha.
Eşyaya, varlığa nüfuz etme.
Tek an manası mı, diğer bir manası mı?
Bir manası. Allah Allah Azze ve Celle hakkında kullandığımız ifadelerden birinin manası da budur.
Hmm. Hı hı.
Eşyaya nüfuz eder Allah Azze ve Celle.
Evet.
Galibun gayru mağlubun. Allah galiptir, mağlup değildir.
Mağlup olmayan.
Mağlup olmayandır. Yenilmeyen, yenendir, yenilmeyendir bir, bir ifadeyle. Bu şekilde geliyor. وَقَدْ يُقَالُ فِي الْمَثَلِ, bir Arap atasözü var, bir örnek var. Şöyle diyor: Men azze bezze.
Hı hı.
Her kim izzetli olursa ya da her kim galip gelirse karşısındaki rakibinin malını yağmalaya, yağlama, yağmalama gücüne sahip olur.
Hı hı.
Bu bir örnek tabi, misal.
Hı hı.
Ne demek yani buradaki ifade nedir?
Evet.
Yani her kim aziz olursa galip olmuş olur.
Doğru.
Ve karşısındaki malında da tasarruf hakkı olur. Yani ona güç yetirir. Ona, ona karşı galip olur, mağlup olmaz.
Hmm.
Men azze bezze.
Olmuyor.
Ey men galebe selebe.
Hmm.
Yani her kim galip gelirse o karşı tarafındaki rakibinin malını yağmalayabilir.
Evet.
Tabii ki Allah mal yağmalamaz.
Tabii tabii.
Buradaki bir örnektir sadece. Yani izzet kelimesi. İz, eyvallah.
Yani üstünde mutlak hakimiyet sahibi
İzzet kelimesi galibiyete işaret etmektedir.
eder.
Örnek veriyor Şeyh Saduk ve kavluhu azze ve celle hikayetun anil hasmeyn. İki e, çekişen iki kimsenin e, örneğinde şöyle bir ifade var Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
E, Sad suresinin yirmi üçüncü ayetinde. Bir taraf, e, birinci taraf ikinci tarafa, yani A şahsı B şahsına diyor ki ve azzeni fil hitab. A şahsı B şahsı için böyle diyor. Bana konuşma noktasında galip geldi. Bana karşı izzetli oldu konuşma noktasında.
Hı hı.
Ne demek bu? Ey galebeni fi mucavibetil kelam. Bana hani sözlü tartışma esnasında karşı taraf bana izzetli oldu. Yani bana galip geldi sözlü tartışmada.
Hı.
İzzetin manası galibiyettir dolayısıyla.
Evet.
Bunu anlamış olduk. Ve mana sanin, ikinci bir manası da var. Aziz kelimesinin ikinci bir manası.
Hı hı.
Nedir o? İnnehu el melik. Aziz hükümran demektir. Hükümdar demektir.
Hı. Malik demek yani.
Eyvallah. Melik hükümdar, kral yani. Bizim dilimizde böyle. Malik sahip demek.
Ha.
Mülkü elinde, elinde bulunduran.
Melik Sultan.
Melik sultan demek. Şey demek. E, hükümran demek.
Ve yuqalu lil meliki azizun. Melike de, melik ifadesine de, yani kral anlamına gelen Arapçadaki meliğe aziz derler.
Hı hı.
Bunun örneği var.
Hmm.
Nerede? Kema kâle ihveti Yusuf li Yusuf aleyhisselam.
Hazreti Yusuf'a, Mısır'ın Azizi.
Evet, Yusuf'un kardeşleri Hazreti Yusuf aleyhisselam'ı tanımadılar büyüdüklerinde. Kuyuya attıkları Hazreti Yusuf'u tanımadılar.
Hı hı.
Nitekim geldiler bir mesele yüzünden, kıtlık meselesi yüzünden Hazreti Yusuf'un huzuruna geldiler. Hazreti Yusuf'a şöyle hitap etmişler. Ya eyyuhel aziz, ey aziz, yani ey kral, ey hükümran bu manada. Bu da Yusuf suresinin seksen sekizinci ayetinde geçiyor.
Ne enteresan değil mi sevgili hocam?
Evet.
Kuyuya atıyorsunuz.
Eyvallah.
Köle olarak satılıyor ama Mısır'ın Azizi oluyor.
Evet. Aziz oluyor ve ona ona geliyorsunuz günlük maişetinizi alabilmek için.
Mısır'ın sultanı oluyor. Ya.
Buğdayınızı, arpayınızı al- alabilmek için. Çok acayiptir hakikaten.
Evet.
Çok güzel bir kıssadır.
Bir gün işleyelim kıssasını.
İnşallah. Vel muradu ya eyyuhel melik. Buradaki ey, ey aziz diyorlar ya Yusuf Aleyhisselam'a.
Hı hı. Evet.
Buradaki murat diyor, kasıt ey kral demektir. Ey hükümdar, ey hükümran demektir.
Hı. Sultan.
Evet, sultan demektir. Ve kâle kuddise sirruhu fi mevdi'in âkhar. Şeyh Saduk başka bir yerde diyor ki وَمَتَى قُلْنَا aziz. Biraz önceki örnekler gibi.
Evet.
Yani daha önceki bölümde, biraz önce derken onu kastediyorum. Daha önceki işlediğimiz bölümlerde verdiğim örnekler gibi.
Hı hı.
وَمَتَى قُلْنَا aziz. Her ne zaman aziz desek nefeyna anhu ziddel izzeti ve huve zille. Biz Allah'tan izzetin, evet, karşı, karşıt anlamlısı olan zilleti nehyediyor.
Zilleti o, o zilleti nehyediyoruz.
Zillet ne demek? Yani aşağılık duruma düşmek.
Hmm.
Allah'ı bundan uzak biliyoruz aziz diyerek.
Hmm.
Zaten Allah azizdir. Bizim tarifimize ihtiyacı yoktur.
İhtiyacı yoktur.
Lakin biz ondan bu e, sıfatları nefyediyoruz.
Hmm. Nehyediyoruz.
Ondan uzak biliyoruz.
Neh mi nef mi?
Nefi ediyoruz. Nefi ediyoruz. F harfiyle ifade edebiliriz.
Hı.
Ve kâle Eminül İslam et-Tabersi. Eminül İslam et-Tabersi alimimiz diyor ki, Şeyh Tabersi, El-Azizu eyyil kadiru lezi la yasihhu aleyhil kahar.
Hı hı. Hı.
Aziz bir de o demektir ki, azizin bir manası da budur ki, kendisine kahredilmesi, kendisine nüfuz edilmesi, kendisinin diz çöktürülmesi mümkün olmayan kimse demektir.
Hı hı.
Aziz bu demektir.
Hı.
Evet. وَقِيلَ فِي هُوَ الْمَنِيعُ الَّذ۪ي لَا يُرَامْ وَلَا يَمْتَنِعُ عَلَيْهِ مَرَامْ. Dolayısıyla bir manası da budur ki aziz, kararının mutlaka hayata geçtiği ve kararı noktasında hiç kimsenin kararına mani olma, olamadığı, karara mani olmayı bırakın kararından imtina edemediği, istisna olamadığı kimse demektir aziz.
Hı. Eyvallah.
Bu manası vardır. Bunu da ifade etmiş olalım.
E, olalım.
Şimdi diğer bir e, hususa geçeceğiz. Biz Allah'a böyle hitap ediyoruz diyor Şeyh Saduk.
Geçelim.
Diyor ki bizim Allah'ımız böyledir. Nasıldır? Kuddusen. Allah kuddustur. Ne demek kuddus? Biliyorsunuz bazı Arapça kelimelerin Türkçe'de yani bazı Arapça kelimeler Türkçe'ye geçmiş, Türkçe'de kullanılıyor hali hazırda. Kuddus kelimesinde kutsiyet ve mukaddeslikle bir bağlantısı olduğunu zaten izleyicimiz anlayacaktır.
Doğru.
Kök itibariyle.
Evet.
Dolayısıyla e, Kuddus ne demek inşallah ona bakalım.
Hı hı.
E, İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam ve İmam Sadık Aleyhisselam bu ifadeyi e, kullanmışlar dualarında ve rivayetlerde Allah Azze ve Celle böyle hitap etmişler.
Etmişler. Nedir manası?
Nedir manası? Şeyh Saduk açıklıyor hadislerden istifadeyle, diyor ki El-Kuddusu ma'nahu et-tahir. Kuddus'un bir manası tahir, evet temiz demektir.
Temiz.
Ve tekdisu et-tathiru ve-tenzih. Kuddus'un Kuddus kelimesindeki o takdis, mukaddeslik, kutsanma durumu, <coughs> tathir, temizlenmek ve tenzih, yani uzak, eksikliklerden uzak bilinme manasındadır.
Evet. Hmm. Uzak. Hmm.
Ve kavluhu azze ve celle hikayetun anil melaike. Allah azze ve celle meleklerin kıssasını anlatırken onların şöyle dediğini aktarıyor. Bakara suresinin otuzuncu otuzuncu ayetinde.
Hı hı.
Ve nahnu nusabbihu bihamdike ve nukaddisu lek.
Hmm.
Ey Allah, biz seni ne yapıyoruz? Biz sana hamd ile, seni övgüyle seni tesbih ediyoruz ve seni takdis ediyoruz. Seni mukaddes biliyoruz.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz Allah Azze ve Celle inni cailun fil ardi halife demişti, buyurmuştu. Ben yeryüzünde bir halife karar kılacağım buyurmuştu ki imametin en büyük delillerinden bir tanesidir bu.
Hı hı. Orada o e, şeylerin hocam, e, meleklerin hitabı kan dökecek, <clears throat> fesat çıkaracak.
Melekler. Ha işte bu. Evet. Fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın diye ifade ediyorlar.
Evet, o oradaki o, o mana kime gidiyor?
Aynı şekilde Adem'den önce Ademler meselesi var bizim kaynaklarımızda.
Tamam.
Bazı müfessirler cinleri kastedildiğini söylemişler.
Hmm.
Ala kulli hal her iki görüş de bizim için muteberdir.
Hı hı.
Onu ifade edelim. Burada zaten melekler o yüzden diyor. Zaten Allah'ım biz seni hamd ile tesbih ediyoruz ve seni takdis ediyoruz. Ne gerek var?
Peki onlara takdisi öğreten kim?
İşte aynı şekilde onların her birine Adem Aleyhisselam'a esma öğretiliyor. Bütün her şeyin esması.
Yok yok, meleklere.
Evet.
Melek.
Ehl-i Beyt aleyhimusselam.
Şimdi o zaman şöyle mi?
Sadece takdisi değil, ibadeti de öğreten Ehl-i Beyt aleyhimusselam.
Öğreten o. Onlar Ehl-i Beyt Aleyhi. O zaman şöyle olmuş oluyor değil mi sevgili hocam?
Eyvallah.
Ee, melekler Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce var.
Elbette.
Melekut alemi bu Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce var.
Evet. Bu Adem aleyhisselam yaratılmadı. Varlar, evet.
Onlara da tesbihi ve takdisi Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın nuraniyeti, nuru öğretiyor.
Ehl-i Beyt aleyhisselam. Eyvallah. Eyvallah.
Doğru mu?
Eyvallah. Arşın ayağında onlar nur idiler.
Arşın ayağında rukununda.
Onlar Allah Azze ve Celle ilk tehlil ettiler, tekbir getirdiler, tesbih dediler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra temcid ettiler.
Secde ettiler.
Bütün bunların her birisini melekler onlardan öğrendiler. Hem onların Allah'ın mükerrem kulları olduğunu bildiler, guluvdan korundular.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Hem de bu yolla Allah Azze ve Celle'ye nasıl tekbir, tehlil, takdis yapılacağını öğrenmiş oldular.
Eyvallah. Buyurun Seyyidim.
Ki işte meleklerin bu sözüne Allah Azze ve Celle itiraz ediyor. Hatta daha doğrusu daha düzgün bir ifadeyle söyleyelim. Meleklerin bu sözüne Allah Azze ve Celle had bildirmeyle karşılık veriyor.
Hı.
Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Hani siz diyorsunuz ya, sizin de bahsettiğiniz bu gerçeği işaret ediyor.
Hı. Hı.
Biz seni hamd ile tesbih ediyoruz ve seni takdis evet. ediyoruz. Halbuki ben size Adem'in sülbünden onlara izhar ettireceğim. O size tekbiri takdisi öğreten İbadeti öğreten kimseleri vücuda getireceğim o Adem'in sülbünden diye bir had bildiriyor tabiri caizse.
Hı.
Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek.
Eyvallah.
Dönelim meseleye. Biz seni hamd ile tesbih ediyoruz ve seni takdis ediyoruz. Kuddüs kelimesiydi biliyorsunuz.
Evet.
Yani ey nensibuke ila tahare. Yani Allah'ım seni takdis ediyoruz derken seni taharete, tertemizliğe nispeti veriyoruz.
Evet.
Senden çirkinlikleri uzak biliyoruz. Ve nusebbihuke ve nukaddisu leke. Yani seni bir manen vahidin. Buradaki seni tesbih ederiz ve seni takdis ederiz. Her iki ikisi de aynı manadadır diyor Şeyh Saduk. Her ikisi de Allah'ım seni biz temizliğe nispet veriyoruz. Hı. Sen mutlak temizsin. Sende rics, çirkinlik, çirkaf yani bizim tabirimizle kir bulunmaz.
Hı hı.
Ve haziratil kudsi ve mevdi'it tahareti minel ednâsi alleti tekunu fid dunya vel evsabi vel evcâ ve eşbahu zalik. Allah'ım biz seni bütün bu çirkinliklerden, dünyada bulunan, varlıkta bulunan bütün çirkinliklerden, kötülüklerden, eksikliklerden münezzeh biliyoruz. Takdisin, kutsamanın manası da budur bu şekilde. Allah mukaddestir. Yani bu anlamda taharete onu nispet veririz. Onu kire nispet vermeyiz. وَقَدْ قِيلَ اَنَّ الْقُدُّسَ مِنْ أَسْمَاءِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ فِي الْكُتُبِ. Denmiştir ki diyor Şeyh Saduk, geçmiş kitaplarda, geçmiş kutsal semavi kitaplarda Kuddus ismi Allah Azze ve Celle'nin ismi olarak nazil olmuştur.
Evet.
Tevrat, İncil ve benzeri Zebur ve kitaplarda. Ve gâle Şeyh Tusi rahmetullahi aleyh, Şeyh Tusi buyuruyorlar ki el Kuddus ve ma'nahu ve ma'nahul mutahhar. Kuddus'un manası mutahhar, temizlen, temiz olmuş. Yani temizliğe temizlenmiş demektir. Tabi burada ismi mef'ul olarak geçiyor. Temizlenmiş ne demek? Yani temiz olan. Yani haşa birinin Allah'ı temizlemesi mümkün değildir. O her zaman temizdir ve temiz olarak tavsif edilir. Bu, bu ifade edilmek isteniyor. Ve evet. Ve devam ediyor. Diyor ki sıfatları da aynı şekilde temizdir. Ve onun sıfatları noksan kabul etmez. Eksikliği kabul etmez. Bu manada kutsiyetin bir manası da budur diyor Şeyh Tusi. Ve kâle Eminül İslam et-Tabersi. Eminül İslam et-Tabersi diyor ki El-Kuddus eyyit-tahir min kulli aybin ve naksin ve afe. Kuddus bütün ayıplar, noksanlar, eksikler ve bütün bela afetlerden, bütün sorunlardan müne, şeydir, temiz olan demektir. El munezzehu anil kabaih, kötü işlerden münezzeh olan demektir. Ve qile huvel mutahharu ani'ş şerik vel veled. Kuddus, mukaddes olan Allah şu demektir ki Allah ortaktan ve bir oğuldan münezzehtir. Müşrikler Allah'a ortak nispet ediyorlar. Bazıları ise Allah'a oğul nispet ediyorlar haşa. Dikkat buyurdunuz mu?
Hı hı.
La yusafu bi sifatil ecsami ve la bit tecziyeti vel inqisam. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle cisimlerin sıfatlarıyla tanımlanamaz ve bölünme, parçalanma ve kısımlara ayrılmayla tanımlanamaz. Bu da Kuddus'un manalarından demektir diyor. Ve qile huvel mübarekellezî tenzilul berekat min indeh.
Hı hı.
Allah bereketlerin kendisi yanından, kendisinin yanından nazil olduğu Şey, mübarek kimse demektir. Kuddus demektir.
Hmm.
Kuddus bu demektir. Kuddus düzelteyim. Kuddus bereketlerin kendisinden yeryüzüne indiği kimse demektir. Kuddus, evet.
Bereketlerin berek bir daha alalım hocam.
Evet. Kuddus bereketlerin kendisinden yeryüzüne indiği şahıs demektir. Bereketlerin kendisinden yeryüzüne indiği şahıs demektir. Biz böyle inanıyoruz.
Hı hı.
Yine devam ediyoruz.
Evet.
Allah kadirdir bizim inancımıza göre. Vaktimiz var mı bilmiyorum ama inşallah bunu da ifade edeyim.
Var var buyurun.
Allah kadirdir bize göre. Ne demek kadir? Biliyorsunuz innallaha kadirun En'am suresi otuz yedinci ayette geçiyor.
Hı. Hı. Evet.
İmam Muhammed Bakır buyuruyor. Lem yezel hayyen bila hayat ve mulken kadiren kable en yunşi'e şey'a. Allah Azze ve Celle her zaman hay idi, diri idi. Hiçbir zaman ölü olmadı ve yok olmadı. Ve o ondan sonra o mülke ve hayata dışarıdan sahip olmadı. O zati olarak onda vardır. Ve o hiçbir şey, varlığın hiçbirisi meydana gelmeden de kadir idi.
Hmm.
O kadir idi. Böyle buyuruyor İmam Bakır. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam yine diyor Allah her zaman alimdi ve kadir idi. Kudret sahibi idi.
Evet.
Ne demek bu tabi? İmam Rıza Aleyhisselam buyuruyor. Allah kendisini fesemme nefsehu semi'an basiran kadira. Allah kendisini duyan, gören ve kadir olarak isimlendirmiştir. Kendisini bu şekilde isimlendirmiştir. İmam Muhammed Taki Aleyhisselam buyuruyor. فَقَوْلُكَ اِنَّ اللّٰهَ kadir. Senin Allah kadirdir, muktedirdir, iktidar sahibidir sözün. خَبَّرْتَ اَنَّهُ لَا يُعْجِزُهُ شَيْءٌ فَنَفَيْتَ بِالْكَلِمَةِ الْعَجْزِ. Allah kadirdir diyerek sen Allah'tan aciz, aczi nefyetmiş oldun.
Ne ediyorsun?
Senin bu sözün bunu ifade etmektedir diyor ashabından birine.
Eyvallah.
Şeyh Saduk diyor ki kâle Saduk izâ kulnâ innallâhe lem yezel kadiran. Biz Allah ezeli olarak kadirdir dediğimizde ne diyoruz? Fe innemâ nuridu bizâlike nefyil aczi anh. Bununla biz Allah'ı acizden, acziyetten tenzih ediyoruz.
Hmm.
Dikkat buyurun. Ve lâ nuridu isbâte şey'in ma'ah. Biz Allah'la beraber farklı bir şeyin bulunduğunu iddia etmiyoruz bununla. Bunu söylemiyoruz. Allah kadirdir derken evet Allah'ın gücü vardır. Güç ayrı bir şey, Allah ayrı bir şey olmuş oldu. Biz böyle söylemiyoruz.
Hmm.
Biz bunu söylüyoruz ondan aczi nefyetmek için. Allah'ta acziyet söz konusu değildir diyoruz. لِأَنَّهُ عَزَّ وَجَلَّ لَمْ يَزَلْ وَاحِدًا لَا شَيْءٍ مَعَهُ. Allah her zaman tek idi ve hiçbir şey yoktu.
Hmm.
Sonra yaratıkları yarattı. Allah Azze ve Celle ezelidir. Hiçbir şey yoktu.
Doğru.
O vardı. Sonra varlıkları yarattı.
Sonra varlıkları yarattı.
Kâle Rıdvanullahi aleyhi fî mevdi'in âkhar. Diğer bir yerde Şeyh Sadık şöyle söylüyor. El-Kadir vel-Kahiru ma'nahuma ennel eşyâ la tudiqal imtina'a minhu ve mimma yuridul infazu fiha. Kadir, el-Kadir ya da el-Kadir ya da el-Kadir fark etmez ve el-Kahir kelimelerinin anlamı budur ki Allah Azze ve Celle bir şey istedi mi o şey oluverir.
Hmm.
Hiçbir varlık onun önünde duramaz. Ve o hükümden imtina edemez.
Eyvallah.
Bunu da ifade etmiş olalım inşallah.
Yüreğinize sağlık.
Vakit var mı bilmiyorum ama evet inşallah.
Bir, so- bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine aynı kelimeden mi devam edeceğiz? Spoilerımız nedir dedem?
E, yine aynı kelimeyle alakalı bilgiler var. Tabi isterseniz bitirebilirim ama e, isterseniz birkaç kelimeyle bitireyim bunu.
Hı hı.
Devam edelim inşallah.
Buyurun, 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 buyurun. Evet.
وَقَدْ قِيلَ أَنَّ الْقَادِرُ مَنْ يَصُحُّ مِنْهُ الْفِعْلُ إِذَا لَمْ يَكُنْ فِي حُكْمُ الْمَمْنُوعِ وَالْقَهْرُ غَلَبَ وَالْقَدَرُ وَالْقُدْرَةُ مَصْدَرُ قَوْلُكَ قَدَرَ قُدْرَةً أَيْ مَلَكَ. Kadir ifadesinin manası budur ki Allah Azze ve Celle Allah Azze ve Celle normalde kadir manasının ifadesinin manası budur ki bir fiilin yapılması önünde bir engel kalmasın.
Hı hı. Hmm.
O fiili yapılmaya bir o fiili yapmaya O, evet, o fiili yapmaya kişi, kişi kadir olsun, imkan sahibi olsun.
Yapılabilsin. Hı.
Lakin Allah Azze ve Celle'de kah- kahir ise galebe demektir.
Hı.
Yani galip gelmek demektir.
Hı hı.
Allah Azze ve Celle'de, Celle'de ise bu başkadır. Allah Azze ve Celle tamamen iktidar sahibidir. Hiçbir güce ihtiyaç duymaz. Ekstra bir güç artırımına ihtiyaç duymaz.
Hı.
Gücü bir yerden iktisap etmez. O kendisi zatı itibariyle böyledir diyor ve devam eden bilgiler var.
Eyvallah. Hı hı.
Biz inşallah Allah'ın gani ifadesini, yani Allah'ın zenginliği, bunu işleyeceğiz inşallah.
Gani. Eyvallah.
Devam eden bölümde.
Yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim sevgili Seydim.
Sağ olasınız.
Evet sevgili izleyiciler, Kılavuz'un dokuzuncu bölümünde sizlerle beraber çok güzel bilgiler öğrendik. Aziz kelimesini öğrendik. E, İzzet kelimesini öğrendik.
Kadir.
Ve iradenin önüne hiçbir kimsenin geçemeyeceğini, kahir kelimesinin bir manasının da eşyaya nüfus eder olduğunu, Aziz'in yine bir manasının melik yani sultan, hükümdar, hükümran, padişah olduğunu, e, aynı zamanda Hazreti Yusuf'tan bir örnek verdi sevgili Seyyidimiz. Hı. Aziz derken zilleti ondan nefyettiğimizi söyledik. Kuddüs kelimesinin bir manasının taharetten gelen tahir olduğunu öğrendik. Mukaddes yine bir manasının olduğunu öğrendik. Ben böyle notlarımı almışım sevgili Seyyidim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ee, tek tek söylediğiniz şeylerin altını çizmek istiyorum. Hem kendim için hem de izleyicilerimiz için.
Eyvallah.
Bir sonraki bölümde gani kelimesini işleyeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.